360 UC'lik bir sandıktasın yani. Daha ne kadar beni böyle zor... Oha. Arkadaşlar. Hadi 30'a çıkarsın. Yani mumya için kredim var arkadaşlar. Oy! Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle arkadaşlar. Bir yıldır beklediğim, bundan 2-3 sene önce de arkadaşlar bir tane kutuda böyle baktığım bir kıyafet vardı, hatırlarsınız. Zaten herkes paylaşıyor onu ya. O zamanlar az hocam vardı. Herkes <laughs> paylaşıyordu. Şimdi bak yüze gelmiş ya yine. Arkadaşlar mumya. Çok bekledim ya. Aşırı bekledim. Gerçekten. Zaten mumyanın gelmesi iyi oldu biliyorsunuz. Böyle bu ayın sonuna doğru demiştim ya, bir yayın açacağız. Fatih olacağız. O kıyafetle olacağı böyle gözümün önüne geliyor. Çok güzel oldu. İnşallah çıkar. Şimdi bir de çıkmasa var ya dayak yerim ha. Bakayım uğurlu PUBG sandığına gelmiş arkadaşlar. Ya 15 ya da 25'te benim buna tek atmam lazım. Yani bununla bayağı bir mazimiz var arkadaşlar. Çıkmasını yani çok beklediğim bir kıyafetti ya gerçekten. Bir de benim kask da gelmiş. Hain insanlar. Bak kaskımı da getirmişler ya. Neyse birçok insan bence beklemiştir kaskla kıyafeti. Özellikle bizim ekipten de bekleyenler vardı. Hain Memo da bekliyordu. Belki alır, belli olmaz onun işi de. Ben şöyle bir arkadaşlar bir denemeye başlayayım ufaktan. Oo, çok da uygun bir fiyata gösteriyor. Bak. Sevdim. Evet, ilkinde arkadaşlar çöp. Garanti ödül bu mu ya? Harbiden mi? Tamam, son. Hadi gelsin artık. Zaten bu kadar erken de beklemiyordum ama. <laughs> Bir dakika. Şöyle şimdi tamamladım mı? Bütün oranları bitirdik mi ya? Harbiden. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Uzun bir süre böyle bunu giyeceğim. Bayağı hoşuma giden bir set zaten. Tamam bak yavaş yavaş arkadaşlar. Kafalık da geliyor. Abi Royal Pass'i almadım. Habire şey yapacak bana ya. Vazgeç. Tamam, Fels yükselt. Tamam, yükseltiyorum bir dakika. Ne oldu şimdi bu şekilde yapınca? Heh. Tamam, peşimi bırakacaksın mı? Dur. Dur peşimi bırak. Her bastığımda gelecek ya. Evet. Hadi. Şöyle şu şekilde bir de denemek istiyorum. Bir yıl. Bir yıl arkadaşlar. Firavun kıyafeti de geldi. O arada almadım. Hatta şey demiştim galiba, bizimkiler hep söylüyor. Kim giyecek ya bu kıyafeti falan demişim herhalde. <laughs> Yani sonrasında tabii hani bu geniş kıyafetler değil de ince kıyafetlere böyle merak salınca tabii mumya vazgeçilmezim oldu. Biliyorsunuz rank ve turnuvalarda aşırı iyi.
Tabii artık turnuvalar uzun zamandır şey yapmıyoruz. Rank'a tekrardan geçtik de. Ama güzel oluyordu yani. İnsanların sizi vuramama olayı gerçekleşiyor burada harbiden. Kıyafetle de biraz alakalı. O yüzden çok ilgimi çekmişti. Ve çok bekliyordum. Sonunda ya. Sonunda geldi ve envanterime ekleyebilecek miyim? Hadi. Ah be, yeter ama ha. Ben de dedim ki bu geldi ya mesela. Tamam, arkasından gelir artık kıyafetle öyle yavaş yavaş. Kırmızı kıyafetten başlarız. Şöyle sonrasında geçli yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde de böyle bir denemek istiyorum. Ne olacak ne bitecek bir bakayım. Kaç? 4 kez çıkardım ya. Yeter ama artık ya. Bu arada arkadaşlar yeni açtığımız kanal Ersin Yekin Gaming 10.000 aboneye ulaştı. Hepinize çok teşekkür ederim. Dediğim gibi orada farklı oyun videoları olacak. Şu an GTA 5 görüyorsunuz. Ama yavaş yavaş gelecek. Biz hazırlıktayız. Rahat olun. Yorumlarınızı çok dikkate alıyorum. İstediğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Orada açıklamada da bulunuyor. Takip etmek isteyen varsa oradan takip edebilir. Teşekkür ederim şimdiden. Hadi be. Tamam, artık geçti. Geç yapalım artık. Artık geç. Çünkü ben anladım ya. 360 UC ya. Ama 10-15 bin alacak yani benden. Ben şu an öyle görüyorum. Ne diyorsunuz? <laughs> Yani az UC olması daha çok çevirmemi mi sağlayacak burada? Ya da ben çok şanssızım arkadaşlar. Yazın hani size geldiyse yazın bakalım kaçta geliyor. Bazen bana atıyordunuz böyle. Tek attım abi böyle beni derinden yaralamak için. <laughs> Ya bu ne şapkaymış, vampir şapkası, yeter. Evet. Hadi yaklaştığımı düşünüyorum. Oy ya, yapma ama ya. Yapma be. Arkadaşlar. 10.000 UC'ye kaskımı çıkardım ya. Dur, tam 10.000 değil herhalde değil mi? Ya da 10.000, evet. 10.000 UC'ye sadece kaskım çıktı şu an. Hain kask. Sen zaten varsın ya. Sen niye geliyorsun? Bir dakika. Tamam tamam. Ya arkadaşlar neyse. Hayır sakın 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 sakın. Sakın. Ya. Ya bakacağım tamam, gerçekten bakacağım. Dur. Geleceğim tamam dur. Ya bak beni nereye getirdi ya? Ya bırakır mısın peşimi? Heh. Evet. Geçen sezon da Royal Pass'i açmamıştım ya. Çok hoşuma gitmemişti. Bu sezon da açmadım hoşuma gitmedi diye. Ama Mumyacım dedi ki aç ya dedi. Aç dedi, iyi olur dedi. Şu an 15.000 UC'ye doğru adım adım. 20.000'e çıkar mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Normalde böyle. Bana çıkar mı bilmiyorum ama. Hadi be.
Bence çıkmalısın artık. Yani evet, güzel bir UC'yi hak ediyor ama 360 UC'lik bir sandıktasın yani. Daha ne kadar beni böyle zor... Oha. Daha beni ne kadar zorlayabilirsin dedim. İki tane kask çıktı. Yani onludan, tek onludan iki kask çıkıyor ya. <laughs> Ya yuh ya. Bir dakika, tamam hadi. İki tane de kıyafet ver. İki tane olur ha bu arada. Bir dakika ya. Dur. Sen sakın. Hayır bırak bırak. Hayır hayır bırak peşimi bırak. Dur şuna basayım böyle ölümüne. Sana da ölümüne basayım. Şöyle tamam. Hop hadi bakalım geldin. Tek attım. Tek atıyorum. İzin vermiyor ya. Bak 20.000 ucu oldu hadi. Vermen lazım hadi. Ver gidelim. Şu an 20.000 ucu harcadık arkadaşlar. Sizce 30.000'de mi çıkar? <laughs> Yavaş yavaş oraya gidiyorum çünkü ya. Oha ya. Hadi. Hadi yaparsın. Yapma. Ya ama dayak yiyeceksin ha. Harbiden bak 25.000 gitti arkadaşlar. Hadi 30'a çıkarsın. Yani mumya için kredim var arkadaşlar. Oy! Tek onludan iki tane destansı set ve birisi mumya. Hadi bakayım. Arkadaşlar aldık. Kafa rahat. 27.000 uca gitti. Olsun. Mumyaya değer arkadaşlar. Bundan da bende bir tane varmış. Kaç tane? 4 tane oldu kaskım. <laughs> Evet. Hadi be. Kardeşim geldi. Dur kaskı da göster. Aynen. Silahım. Bir dakika. Aslında ben bunu farklı bir yerde çekmek istedim size erken ulaştırmak için. O yüzden orada da şeyler inmemişti, içerikler inmemişti. Şu silahı seçebiliyordum ya. Diğerleri inmek üzereydi. Yapamadım. Bir dakika. Buna ne çanta gider arkadaşlar? Şöyle bir bakayım. Bir dakika. Ya. Heh. Arkadaşlar ya bu da çok güzel. Tamam mı? Ben galiba kaskımı kapattım. Ya beni çok mutlu etti bu arada. Çok bekliyordum biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Sonunda geldi. Ana menüde göstereceksin değil mi? Ya çantayı niye göstermiyorsun? Ne oldu? Bak çanta geliyor kask gidiyor ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu kombin mi? Yoksa ben buna şöyle düşünüyorum bir de. Mesela şöyle siyah hali var. Ve kaskımla birlikte mesela. Ya bir gitmesen. Bir de siyahı var ama genelde büyük ihtimalle Firavun sırt çantası diyeceksiniz. O yüzden galiba o şekilde kullanacağım. Abi aşırı iyi oldu ya gerçekten. Yani şu oyunda tek eksiğim diyebilirim ha. Harbiden yani zaten araç fightlarındaki aracım hazır. Tesla. Ondan da vazgeçeceğimi zannetmiyorum.
Siz ne diyorsunuz? Tesla dışında beğendiğiniz bir araç var mı? Ben Tesla ya. Ben Tesla'da kaldım arkadaşlar. Ve kıyafet olarak da bu zaten. Silah olarak herhangi bir silah eksiğim yok. Sadece buz tava olayında birazcık sorunlarım var. <laughs> Buz tava sonrasında pişman olduğum bir materyalde o da kendileri. Onda bir sıkıntı çektim. Bu arada bir de arkadaşlar herhalde bir vektör diyorum. Vektör gelmiş arkadaşlar. Onun dışında başka bir şeyimiz var mı? Herhangi bir şey yok gibi. Bakayım bir. Buna bir tek atayım mı? Bakayım mı? Arkadaşlar görüyorsunuz yani ama o değildi tabii. Materyal geldi. Kârdayım. Bir tane daha materyal. Oo, bomba geldi. Materyal geldi. Oo, bayağı iyi. Oy! Neler yapıyorum? Neler yapıyorum ya? Buradan da materyal mi vereceksin? Yuh. Şanslı Yekin. Yazın arkadaşlar. <laughs> Nasıl? Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar şöyle bir like alayım sizden ve hala beni takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Bugünü böyle kapatalım. Çok güzel oldu gerçekten. Efsane ya. Efsane ya. Buna bir kill rekoru da gider ha. Bak bu kıyafete güzel bir kill rekoru gider. Ya bunun bir inceliği var ya arkadaşlar ve o incelik sizi böyle şey yapıyor mesela. Bir güven sağlıyor. O da o yönü de iyi. Hoşuma gidiyordu. Harbiden hoşuma çok gidiyordu bu. O yüzden artık herhalde çıkarmam. Ne diyorsunuz? Kaç sene üstümde kalır? <laughs> Bayağı bir ben takılacağım bununla ya. Harbiden. Bayağı bir üstümde kalacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Hadi bakalım.